Günaydın.
Günaydın, gel.
Ya okula gidiyordum da bir uğrayayım ev için hayırlı olsun diyeyim dedim.
Ha sağ ol. Vallahi tuttum ev işte.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Arif sen misin?
Evet benim.
Şunu nereye bırakalım?
Nereden geliyor?
Cağaloğlu Şanver Matbaacılık.
Heh, tamam. Getirsinler şöyle.
Gel arkadaşlar. Yavaş.
Getirin böyle. Şuraya koy.
Tamamdır değil mi?
Tamamdır.
Haydi eyvallah.
Sağ ol.
Ne makinesi bu?
El pedalı derler buna. Elden düşme aldım. Baskı yapılır.
Baskı mı?
Matbaalarda kullanılır. Yazıyı kağıda geçirmek için.
Matbaa makinesi yani ha? Matbaa mı kuracaksınız?
Yok öyle büyük bir şey değil de. İşte düğün davetiyesi, kartvizit, broşür böyle tek sayfalık şeyler. Baktım etrafa böyle bir iş yapan yok. Belki bana da bir katkısı olur üç beş.
İyi.
Tabii daha birçok şey lazım da. Matris, kumpas, cilt işleri için ekipman, kağıt giyotini. Neyse onları da zamanla yapacağım artık. Şimdi sırada ev var. Bakımı var, tadilatı var. Onunla ilgileneceğim. Matbaa işleri sonraya.
Peki. Kolay gelsin. Ben gideyim, geç kalmayayım.
Sağ olasın. Çaya sohbete gel.
Tamam, görüşürüz.
Görüşürüz.
Günaydın.
Günaydın Cemil Hanım.
Aferin kızım, aferin. Hadi at arkadaşın. Kaldır kızım Toto'yu, kaldır, kaldır. Yürüme Pervin, koş. Ayça nereye daldın kızım? Hadi koş, fırla. Olmuyor Ayça, olmuyor. Hadi. Hadi kızım, hadi. Hadi kızım, hadi tutsana topu. Fırlat arkadaşına. Hadi kızım, kaldır Toto'yu biraz hızlı. Evet. Ayça kızım nereye? Hocam top kaçtı, almaya gidiyorum. Hadi kızım, hadi Pervin, sen potaya koşana kadar akşam oldu. At arkadaş. Aferin kızım, aferin. Hadi at arkadaş.
Mete seni merak ediyor.
Kaldır.
Ben iyiyim. Mete nasıl?
İyi. Ne diyeyim ona?
Nasıl yani?
Yani Mete ile ne yapacaksınız? Görüşecek misiniz?
Bilmiyorum ki. Şu ara biraz zor.
Ama görüşeceksiniz yani.
Mete de benimle görüşmek istiyorsa.
O ister.
Ben de isterim.
Tamam. Ben söyleyeceğim ona.
Tamam.
Demek sen Mete'nin kardeşiymişsin ha?
Evet.
Ayça ne lak lak ediyorsun orada? Hadi gel kızım. Geldim hocam. Hadi kızım hadi hadi koşun koşun. Zıpla kızım potanın altına kadar girmeden zıpla. Tut şu topu.
Merhaba.
Osman ne haber?
Ayça ile konuştum.
Hadi lan. Ne, ne oldu? Nasılmış?
İyiymiş. Ya iyi yani. Ben de iyi gördüm. E, ne olacak şimdi dedim. Yani olanlardan sonra Mete ile görüşecek misiniz hala dedim. O benimle görüşmek ister mi ki diye sordu.
Niye görüşmeyeyim lan? İsterim tabii.
Ben de ister tabii, niye istemesin dedim. O zaman görüşürüz dedi.
Aferin, çok iyi. Ee sonra?
Yalnız şu sıralar biraz zor dedi.
Ha. Tabii abisi.
Öyle işte, o kadar.
Ulan ya, ulan ya. Kardeşim benim. Sen iyi misin lan? Durgun görünüyorsun.
Ha, iyiyim, iyiyim. Bu maç var, oraya gitmem lazım.
Tamam, akşama görüşürüz. Benim için de gol at.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.